Merhaba arkadaşlar, ben Semih. Evet agalar, Uzaya Craft'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim agalar. Aga yine gece vakti, gece gecenin bir saati geçti mikrofonun başına. Kaldığımız yerden şu seriye devam edelim. Beyler şimdi bakın. En son ne yapmıştık lan? Hiç hatırlamıyorum. <laughs> En son Merkür boss'unu öldürmüştük beyler. Şimdi şu yukarı bir çıkalım agalar. Şimdi aga bu böyle bu seride o kadar güzel şeyler yapacağız ki, yani çok güzel şeyler yapacağız ama tabii seri kaç kişi sonuna kadar izliyor, kaç kişi izlemiyor bilmiyorum. Yani çok az izleniyor bu seri arkadaşlar. O kadar fazla izlenmediği için bilmiyorum ne kadar ileri kadar gö- ileri götürebilirim. Mesela kırk yüz izlenme bile almıyor. Ne yapacağız? Şimdi aga yukarı çıkarım. Çıkalım şöyle. Daha bu seride yapacağım çok şey var. Mesela uzay üssü falan yapacağım. Mars gezegenine falan gideceğim. Oraya ayrı bir üs kuracağım. Beyler şimdi yukarı çıkarım. Of, çıktık. Heh, tamam. Bu arada beyler like, beğeni at, atmamanız size kalmış. Şey istediğini yapabilirsiniz yani. Abi <laughs> çok sıkıcı konuşuyorum. Var ya, acayip hiç modumda değilim şu an. Bakın. Gece uykudan kalktım daha yeni. Ulan bizim şimdi roket nerede ya? Bakın e, güneş tam dibimizde aga. Merkür'e gelmiştik aga. Var ya kafamda çok tuhaf planlar var. Mesela şey yapacağım. Uzay üssü yapacağım. Oraya böyle bitki yetiştirme yeri yapacağım falan böyle. Çok tu- tuhaf değişik. En son şu radyasyon sayacını bulmuştuk artık. Ne işe yarıyor? Hiç bilmiyorum yani. Aga bizim roket nerede aga? Ya şimdi Merkür sömüreceğiz ama roketi bulmamız lazım ya. Hay ananın. Of ya, bir de onunla uğraşacağım. Aa bu ne lan? Şunu alalım. otuz bir. <laughs> Agalar bakın bu sefer kesinlikle hani otuz bir bıraktım yani. Yani artık otuz bir çekmeyeceğim abi ya. Ya bu yapmak istemiyorum aga, ne yapayım yani, hiç iyi değil. Mesela size otuz bir çektiğinizde ne olduğunu anlatayım mı? Bakın şimdi aga. Diyelim ki hiçbir şey yok böyle. Tamam, hayatınızda böyle güzel hayaller kuruyorsunuz. Güzel bir hayatınız var. Tamam, gelecek planlarınız. Ama otuz bir çekiyorsunuz. O an böyle anı herkes diyor pişman oluyor falan. <laughs> Yani ben pişmanlık hissi yok da bende. Hayat enerjim gidiyor yani. <laughs> Öyle enerjini atıyorsunuz böyle otuz bire çekerek. Ve o hayatta enerjiniz kalmıyor. Hiçbir şey yapasınız kalmıyor yani. O kötü bir his oluşuyor. Anladın mı? <laughs> Amına koyayım ne anlatıyorum ben ya. Bekle lan şu uzay şey me, e, bizim Mekiği bulup geliyorum. Evet şimdi arkadaşlar ben Mekiği buldum bak şöyle ama şöyle şey yapacağız lan, ne yapacaktık ya. Bak bak. Şunları şöyle atayım. Hani bu gereksiz. Gereksiz değil de. Bunları böyle bir depolayayım. Şimdi beyler ne yapacaktık? Biraz yemek alalım. Tamam. Bak şimdi ne yapacaktık? Bir en son e, ne yapıyorduk? Bildiğiniz gibi gezegenleri sömürüyorduk. Aga bu oyunda şey falan da var bakın. Ee, ya şöyle şey var. Oksijen sıkıştırıcı neymiş bu? Oksijen kompresör yok, bu değil. Yok bu da değil.
Burada bir, bir şey olacak. Mesela burada kabarcık oluşturuyor. Oksijen bir odaya oksijen vermek için amacıyla kullan. Yani böyle şeyler var arkadaşlar. Hani böyle böyle bloklar hava geçirmez duvarlar. Oo, mühürlenebilir blok. Ha işte yani böyle mesela bir şey yapıp onun içine büyük yapıp onun içine oksijen falan salabiliyorsunuz. Böyle içerisi tamam hava alınabilir falan oluyor ama onları yapmak için şöyle bir şey var. Sistemi öğrenmem lazım. Yani sistemi bilmeden hiçbir şey yapamam. Ya o biraz kafa, beynimi zorluyor biraz, kafamı acaba ne yapacağım diye düşünüyorum. Şimdi beyler biz bir şey yapalım şöyle. Bir platform yapalım. Bildiğiniz gibi her gezegeni sömürdüğümüz zaman platform yapıyoruz. Bu arada videolarımı sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Agalar adamsınız yani. Şimdi Merkür'ü sömürmek için şöyle bir platform yapalım. Evet, Merkür sömürme projesi başlasın beyler. Merkür'ün anasını içinden geçiyoruz. <laughs> Şöyle. Evet. Şöyle beyler. Bu arada aga şey olacak yani. Mesela bu seri bitince agalar hardcore serisi gelecek. Hani Minecraft en son sürümde böyle bir hardcore serisi yapacağım. Hani ölene kadar devam edeceğiz yani. Mesela bilmiyorum artık yani yaparız bir şey, anladın mı? Siz ne oylama yaparım mesela e, topluluk kısmından siz ne istiyorsanız onu yaparım. Yani her şey sizin isteğinize kalmış. Hani ben çünkü burada size güzel içerik sunmak için buradayım. Ve agalar şu son sıralarda hani hayatımda olan bazı şeyleri düzeltiyorum. Yani aileme para kazandırmak için olan bazı şeyler yapıyorum hani. Sırf aileme para kazandırmak için yani böyle bunu keyfimden yapmıyorum ben. Zaten babam bana her istediğim şeyi, yani babam bana her istediğim şeyi alıyor, her şeyi yapıyor. Sırf onlara olan borcumu ödemek için yani hem YouTube'dayım hem de başka işler peşinde koşuyorum artık. Şöyle toplayalım kaya. Bu arada beyler eleştiri podcast videoları gelecek ya, bakın <laughs> o var ya, bakın şimdi. Ya podcast videoları çekeceğim, bak ne oluyor biliyor musunuz hani? Bak şu an konuşma yapıyorum ya. Hani podcast'te kafam karıştı, hani böyle podcastçiler oluyor ya. Onlar gibi konuşamıyorum. Bazı podcastçilerden hani öğrenmiştim. Bu podcast yapanlardan galiba metin yazıyorlarmış. Metin taktiğini deneyeceğim. Bir de şimdi makarna denilen bir arkadaş var, onu eleştireceğiz hani. Ya oğlum bugün var ya, onu neyse sonra eleştiri videosunda söylerim. Bir şeylerle karşılaştım. Hani onun öyle biri olmadığını düşünüyordum ama gerçekten öyleymiş. Bu abuk subuk şeyler gördüm Discord'da falan. Bu arada açıklama kısmından Discord'a gelebilirsiniz yani. O saatten sonra hani iyi ki orayı beklemişim yani. Yoksa farklı şeyler söyleyecektim. Dedim böyle biri değil falan, öyle biriymiş.
Onun bir eleştiri videosu gelecek. Böyle podcast serisi olarak. Yani onu da bekleyin derim. Hani siz mesela siz bana yorumlarda yazacaksınız. Diyeceksiniz abi şu konuya değin falan, bu konu hakkında ne yapabiliriz veya bu konu hakkında konuşur musun? Hani ben de direkt sizin isteğiniz üzerine o konu hakkında bir şeyler söyleyeceğim podcast videomda, anladınız mı? Ama onun için işte dediğim gibi hani tam podcast nasıl yapıldığını bilmediğim için metin mi yazıyorlar artık böyle kafadan böyle benim gibi şu an ezbere mi konuşuyorlar? Sallıyorlar mı, mallıyorlar mı hani? Eğer onu işte şey yapacağım, öğreneceğim. Ondan sonra güzel bir podcast videosu gelecek. Beyler şimdi ananı satayım. Oğlum <laughs> ya ne amına koyayım lan. Ya var ya ulan umarım iyi ki inşallah sandığın üzerine meteor düşmez. Gördünüz mü üzerimde meteor düştü ama. De, ulan ya. Oğlum güneşin dibinde meteor ne iş var güneşin dibinde ya. Beyler ben şu sistemi ta-, yapıp hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ben sistemi kurdum, şöyle göstereyim size. Hemen başlayalım. Hemen altmış dörtlük kömür bloklarımızı koyuyoruz. Şimdi aga, eğer bu seride yapmamı istediğiniz bir şey varsa da bana yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz. Abi şöyle yap, böyle yap falan hani. Veya şu gezegene git. Mesela bir sonraki gezegenimiz ne olsun yani. Bunu söyleyebilirsiniz. Mesela Merkür, Merkür değil de şu an direkt Venüs'e gidelim yani. Venüs tam yanımızda olması lazım. Burada bir yerde olması lazım Venüs. Yani çok yakın. Venüs'e çok yakınız. Şöyle kömürlerimi alayım ben. Şimdi ve uzaylı toplayacağım. Onları uzaylı toplayıp hani bir daha fa- Aa bir dakika, buraya redstone koymamış mıyım? Allah Allah. Koyalım. Bakın arkadaşlar sistem çalışıyor tam gaz. Bayağı büyük bir sistem böyle. Bunu yapmak için zamanında önceki bölümlerde çok uğraşmıştım. Bayağı uğraşmıştım yani. Bu kadar kömürü de kasmak o kadar kolay değil. Bakalım şöyle. Bu arada beyler, ee, böyle bir şeyler yani. <laughs> Konuşacak bir şey bulamayınca ben. Bakalım ne yapıyor. Şimdi buradan ne çıkacak çok merak ediyorum. Ya kesin buradan da bir özel bir malzeme çıkar, anladınız mı şimdi? Yani ki işimize yarayacak bir şeyler çıkar. Şimdi şöyle şunları depoya geri koyalım. Bir tane şey kalmış. Kömür blokları kalmış. Ee, bunları da boru yerine koyalım. Tamam. İçer. Aa lan korktum ananı satayım. Dedim o ses ne? Bu, bu şeyin sesiymiş. Kırıyor ya blokları. Dedim bir şey mi yürüyor? Oo bak bak nasıl hızlı topluyor. Bak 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 nasıl hızlı sandıklar atıyor. Amına koyayım bu sandıklar <gasps> çok hızlı dolarsa ne yapacağız? Taşmaz değil mi? Sonra ayıracağız bunları daha çıkan şeyleri falan.
Ay beyler. Vay uyku düzenim bok gibi ya. Vallahi bak uyku düzenimin amına koyayım ya. <laughs> Cidden. Ben böyle uyku düzeninin soyun sopunu gene yani acayip seviyorum uyku düzenimi. Çünkü normalde şu an uyumam lazım. Hani benim şey içeride ananı satayım oksijenimiz bitiyor. Hii, az kalmış. Aga uzaydayız ya, biliyorsun uzay çok şey olduğu için. Me-, bakın şimdi beyler hani yorumlara yazın. E, uzay üssü yapacağım. Gezegende mi üs yapayım yoksa direkt hani bir gezegen üstüne böyle üs mi yerleştireyim? Gezegenin etrafında dönen oluyor böyle, gezegenin etrafında dönüyor böyle. Öyle üze, üs mü yerleştireyim yoksa şey mi yapayım? Bir gezegenin iç, direkt içine mi yapayım? Hani bence hem ikisini de yapalım ya. Hem üst, uzaya yapalım böyle dünyanın üst tarafına yapalım hem de Mars'a yerleşelim. Mars'a. Ben Mars'a yerleşmek istiyorum. Hani oraya koloni kurmak falan. Bakalım. Keşke bu mod daha gelişmiş olsa yani. Böyle uzaya çıktığımız falan görsek gezegenin dışına falan. E görüyoruz da hani arada atlama sahnesi oluyor. Zaten bu seriyi takip edenler bilir nasıl olduğunu. Bakalım ne çıkacak buradan, çok merak ediyorum. Ay. Aga çok sıcak ya. Of, şu yaz, yaz geçsin. Lanet olsun, yazın ge-, geçmesini bekliyorum. Dışarı var ya bir çıkıyorum. Hani ya en ufak bir çay için veya kahve için böyle insan üzerinden ter akıyor insanın. Amına koyayım çok kötü ya sıcaklar. Şu mekimize binelim. Aman ateş demeyelim aman. Zaten yakıt var mı? Ha, yakıt yok zaten lan. Nasıl ateşleyeceğiz ki? Ama benim bulduğum burada doluydu. Burada bir şeyler olması lazım değil miydi? Aga önceki bölüm izleyip baksanıza ya. Bu envanterde bir şeyler var mıydı? Hani onu şey yap, merak ediyorum. Varsa hani kaybolmuş olabilir. Yani gerekli malzeme, belki özel gerekli malzemeler var. Nereden biliyorsunuz? Olabilir yani. Şimdi beyler bakalım ne çıkacak buradan. Bakalım. Sesini biraz açayım mı? O zaman şuradan bir ne çıktığını öğrenelim. beş, iki, iki dakika. Hemen geliyorum. Lan oğlum oksijen değiştirmeyi unutmuşum. Ananı satayım, uzaydayız lan. Aga ben uzayda olduğumu unutuyorum ya. Bir dakika şu oksijeni değiştirelim. Lan tankımız da yok zaten doğru düzgün. Ananı satayım. Dolu tank yok mu? Ne yapalım? İdare edeceğiz bunlarla. Beyler bu gezegende dünyaya dönmemiz lazım yani. En kısa süre içinde dünyaya dönmemiz ve oksijen yenilememiz lazım. Mesela bakın şu tankları doldurmamız lazım oksijen yenile-, yenileyiciyle. Bizim oksijen doldurucumuz var. Oksijeni yenilememiz lazım. Yani tanklarımız boş. Bir de bu enfekte su, bu bakın bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunun ne, ne işe yaradığını öğreneceğiz.
Bir beş dakika şu kazsın, geliyorum ben. Arkadaşlar şimdi bakın bu kazıyor. Kazıyor ama ben galiba şu an canım hiçbir şey istemiyor. Mesela internette tatlı falan gördüm. Yani tatlı normalde benim canım ister. Ya karnım tok ya da hasta oluyorum yine. <laughs> Yani <laughs> bak şimdi bak. Az önce ha, tamam ya kaydı açmadan hemen bir dakika önce şey yaptım. Osurmaya çalıştım, galiba altıma sıçtım. <laughs> Bakın ciddi söylüyorum bak yani. Taşa geçmiyorum burada. Galiba yaşandı. <laughs> Şu an tuvalet, tuvalete gidip kontrol edeceğim. Hani osurdum mu yoksa gerçekten öyle bir şey mi oldu bilmiyorum. Bu biraz daha kastın o sırada. <laughs> Umarım öyle bir şey olmamıştır. Yani bazen bu durumu yaşıyorum. <laughs> Yani her insan hasta olduğunda ishal olur ya. Böyle <laughs> bazen bende de olabiliyor yani. Şimdi gidip tuvalete kontrol edeceğim. Umarım böyle bir şey olmamıştır. Yoksa iki saat uğraşacağım. <laughs> Yani aga bir, <laughs> benim gibi birisi kaç yaşında bilmiyorum. Yani açıklamada her şey yazıyor da. <laughs> Yani benim gibi birisi böyle bir şey nasıl yaşayabilir ki? İşte hastalık hali arkadaşlar yani, anladınız mı? Hasta olunca insanın başına <laughs> yere gelebiliyor. Umarım böyle bir şey olmamıştır. <laughs> Şimdi bu kazsın abi, ne kazıyorsun iki saat? Ne var aşağıda ya? Bir de biz kazalım. Hii, ay öldük öldük öldük. Ananı satayım. Ay keşke atlamasaydık ya. Şimdi biz kazamayız çünkü şöyle bir şey var. Biz burayı kazarsak bak şimdi bak. Direkt buraya gelecek. Bak bak bak. Aa niye gelmedi lan? Normalde şuraya atlaması lazım bakın. Ay öyle bir şey yokmuş. Tamam pardon. Aşağıda ne var çok merak ediyorum hani. Özel maden falan var. Ne var amına koyayım? Şöyle etimizi yiyelim. Umarım altıma sıçmamışımdır. <laughs> Sıçtım. Çok kötü beyler, çok kötü. Yani hiç iyi değil. Bir dakika şöyle yukarı. Ulan ben yukarı nasıl çıkacağım ya? Çıkayım şuradan. Acaba niye hasta oldum? Üstümde tişört. Şu an üstümde hiçbir şey yok beyler. Tişört mişört yok. Hani onu da söyleyeyim. Yani sadece boxer'ım var. Evde daldaşa <laughs> geziyor gibi. <laughs> Oğlum bunu size niye videoda anlatıyorum? Ne alaka ya? Hani bunun kazmasını bekliyordum. Dedim videonun sonunu yapacağım. <laughs> O zaman biraz daha bekliyoruz. Biraz daha kazmamış çünkü bu bayağı bunun işi var yani. Kazacak bayağı. O zaman ben şu işimi halledeyim geleyim yani. Umarım öyle bir şey olmamıştır. Şöyle etrafımızı kapatalım.
Ulan. Agalar ama oksijen oksijen biter, ananı satayım. Tamam ya, bitmez. Tamam. Beyler beş dakika geliyorum. Ha, bekleyin. Evet arkadaşlar ben ee, sıçtım. Evet sıçtım. Evet sıçtım ve geri geldim. Evet agalar güzel bir sıçtım. Yani ishal olmamışım. Galiba hasta da olmayacağım. Sonra işte duş aldım bir güzel. Sonra işte beyaz boxer'ım falan da giydim. Beyaz tişörtümü giydim. Her şeye beyazlara büründüm yani. Güzel bir sıçtım. Çok iyi sıçtım yani. Abi çok iyiydi ya. Çok rahatladım. Gerçekten şimdi rahat rahat uyuyabilirim. Beyler şimdi ee, bakın bir şeyler bulmuşuz. Yalan yok, bir şeyler bulmuş ama bunları tek tek ayıracağız beyler. Yani e, bizim bu neyimiz vardı ya. Bir şey vardı. Neydi onun ismi? Ah, şu elmas taşıma borusu. Şimdi bunları nasıl ayıracağız lan? Oğlum var ya çok karmaşık iş be. Yaparız be aga. Şimdi bak burası dolmuş beyler. Şu karbon cevherini al. Merkür demir cevherini al. Beyler sizde böyle oluyor mu lan? Yani hani böyle tuvalete giriyorsunuz ya, güzelce böyle oh, hem de böyle to böyle bir kilo. Rahat böyle çıkıyorsunuz, oh ulan ne rahatladım ya. Sonra gidip uzanıyorsunuz yatağa. <laughs> Yani bu muhabbeti hepiniz biliyordur yani, değil mi? <laughs> Yani bilmeyeniniz yoktur nasıl bu muhabbetin ne olduğunu. Böyle rahatlıyor insan diyor, oh çekiyor falan yani böyle. <laughs> Değil mi? Başka ne yapabilir ki? Dur bakalım şimdi. Ee, şimdi nasıl yapıyorduk? Ulan bir çöp koyma yerimiz olsaydı hani böyle çöpleri falan yakabileceğimiz. Aa o ne lan? Vay tuhaf bir şey bulduk. Nasıl yapacağız şimdi? Şu sandığı mı kırsak ya? Şöyle yapalım. Benim bir kafamda fikir var. Tabii olursa bakayım. Yok, buraya atmayacaksın kardeş. Şöyle. Yok, yapamadık. Şöyle yapacağım. Bug yapmaya çalışıyorum bakın. Olmuyor kanka ya. Bunu bir şekilde yapmamız lazım. Heh, değil mi? Böyle attık. Buraya atma amına koyayım ya. Of, iki saat şimdi bununla uğraşacağım böyle tek tek topla filan. Ulan var ya iş çıkarıyor bize ya. Beyler bu arada sonuna kadar izleyen herkes adamdır. Adamın dibisiniz. Bir sonraki uzaylı seçimlerinde sizin isminizi koyacağım hani. Uzaylı çıkıyor ya bu gezegenlerden filan. Kimin ismini koysam acaba? Hangi yakın takipçimin beni sürekli takip eden videolarımı izleyen takipçinin ismini koysam bir sonraki uzaylının ismini. Şimdi aga bunları bir şöyle bir atalım. Tamam, bu kadar yeter. Şunu şöyle koyalım. Ama dur, bunu filtreleyeceğiz. Mesela hmm, kırmızıdan ne girecek? Ya da girmeyecek. O onu anladığım kadarıyla. Filtre aynen ha aynen aynen. Girmeyen taşı koymamız lazım. Mesela Merkür kayak taşı. Yok, babanın taşı. Annenin taşı. Lan ananın kırmızıya koy. Mesela bunu da kırmızıya koy.
E, hala alıyor. Aga biz almayacağız. Amına soktu. Ya bu o zaman şöyle mi yapıyoruz beyler? What the fuck is that? Aa, potas bulduk. Abiciğim. Ya atma şunu şuraya bak. Anana söveceğim. Nasıl yapacağız? Böyle mi yapıyoruz beyler? Anlamadım ki. Şöyle bununla mı filtreleyeceğiz? Yani mesela. E yine yapıyor. Tamam, bunun ananın. Bir dakika lan dur, tamam tamam. He. Çıkışa koyacağız. He, çıkışa koyacağız. Ama bu sefer de dışarı atıyor. Abi girişi kapasana, benim girişimi kapa yani. Girişe koymayacağım amına koyayım ya. Niye girişe koyuyorsun bunları kardeşim? Bak hala girdiriyor ya. Harbi annene söyleyeceğim bak. Harbi diyorum babana. Annene babana hakaretler gelecek şimdi. <laughs> Ya şöyle yapsak. Bu sefer ne yapıyor? Sistemi anlamaya çalışıyorum beyler. Kafam karıştı. Ha, sadece şeyleri alıyor. Cevherleri atmıyor. Öyle mi? Doğru mu anladım? Ya bir dakika amına koyayım. Şöyle bir filtreleyelim. Yok, olmuyor. İlla çıkışı filtreletecek bize. Abi girdirme oradan amına koyayım. Sen de neyi girdiriyorsun ya? Neye girdiriyorsun abi? Hani yapma şunu bak. Abi bu ne? Ya senin ananı var ya. Sisteminde, soyunu da, sopunu da. Abi şunu ha gir girenleri koyacağız galiba anladığım kadarıyla. Yani girenleri buraya koyuyoruz. Değil mi kardeş? Tamam. Bunu da koysak. Hepsini koy amına koy. Bakın ne olacak. Yeni tarifler. Beyler bekleyin, şu sistemi yapayım beşte. Beyler şimdi ben filtremizi yaptım. Şöyle bakın, filtre tamam. Ee, biraz bu cevherlerden toplayacağız hani burada. Burayı bir Merkür'ü bir sömürelim iyice, bakın bu. Bunlar işimize yarayacak galiba ileride. Neyse kadar hani videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Bakın zaten oksijenimiz de bitiyor. Hani aga harbi bitiyor lan oksijen. Ananı satayım. Az oksijenimiz kaldı. Bir an önce hani dünyaya gitmemiz lazım ve oksijen yenileme yapmamız lazım. Hani buradan direkt Venüs'e gidemiyoruz.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hani hepinize çok seviyorum hepinizi yani bu eyvallah buraya kadar izlediğiniz bu çok şey yapacağız yani bu seride. Kaç dakika oldu lan video? Hiç bilmiyorum ya valla. Uzatmak için de öyle boş boş konuşuyorum yani. Aga güneşe baksana dibimizde, bizim karakter kesin sıcaktan ölüyordur. Ama içimize belki gitsin, içine soğutucu olabilir. Uuu ye havalı. <laughs> Ne anlatıyorum ben? <laughs> Aga iki saat ne boş konuştum ya. Beyler hani var mı böyle uzaya ilginiz olan? Yani benim var aga. Ben çünkü uzayı çok seviyorum. Böyle uzay belgeselleri falan oluyor. Ya Paso Uzay diye bir kal- belgesel kanalı, yani uzay kanalı var. <laughs> Onu izliyorum sürekli. Mesela gidiyorum yatağa uyuyacağım. Uyu- uyuyamıyorum ben normalde. Onu açıyorum böyle, onu dinleyerek uyuyorum abi, çok iyi yani böyle uzay şeyleri falan izlemek. Böyle bir şey kara delikleri falan anlatıyorlar. Of düşünsene bu seride kara delik bulduğumuz aga yani hiç of fena olur ha. Çok iyi olur aslında. <laughs> Böyle bu seriyi biraz daha geliştirseler. Zaten hani siz şu hikayeyi biliyor musunuz bilmiyorum ama gerçi bunu şey paylaştı, hani Adal paylaştı. Yani e, Notch'un, bu Minecraft yapımcısının bilmem şey diye bir dünyası varmış. E, Minecraft yaparken başka bir uzayla ilgili Minecraft temalı bir oyun da yapıyormuş. E falan öyle bir şey varmış. Sonra bildiğiniz Notch sattım Microsoft'ta hani şey Minecraft falan. Sonra o oyunun yapımı iptal olmuş. Yani çok değişik bir uzaylı ilgili oyun olacakmış. Aslında bu Notch var ya hani öyle şeyler yapmasaymış daha iyi olurmuş ya. Satmasaymış hani falan daha. Kendi çünkü adam düşünsene bir adam kendi dünyasını oluşturuyor sonra satıyor para için. Ondan sonra şey oluyor hani yani ne bileyim oyun daha ünleniyor böyle tutuyor falan ama oyundan siliyorlar bunu hep böyle kötü sözler söylediği için. Yani bilmiyorum artık. Düşünsene neden böyle bir şeyi e, emekle kodladığın yaptığın bir şeyi satarsın ki yani böyle e, o Notch kendi kodlamış oyunu. Ö- İlk başta mağara oyunu varmış, maden oyunu. Onda onu böyle kodlamış, değiştirmiş, Minecraft oluşturmuş falan. Yani niye satarsın ki? Baksana. Böyle kendi dünyanın uzayını falan her şeyini oluşturuyorsun böyle. Sonsuz bir sınır olmayan bir dünya var önünde. Ulan ne boş yaptım ben de iki saat ne anlatıyorum ya. Beyler hadi. Ya gece çekiyorum ya videoyu, böyle boş <laughs> konuşmayı seviyorum. Neyse beyler hadi kapatayım burada videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Ee, şey görüşürüz. Hoşça kalın.